Ben bakarım, dur. Aa, buyurun.
Firuze Hanım burada mı çalışıyor?
Evet, Firuze.
Asiye, nerede kaldı kız? Ben de seni arayacaktım. Bu sitedeki bütün evler birbirine benziyor canım. Hepsinin bahçesi var, hepsi iki katlı. Bulamadım işte. Vallahi kadından mıdır, evden midir bilmiyorum ama böyle kötü bir elektrik aldım ben. Sen kimseye söyleme de işimi bitireyim geleyim. Ay sizin bu evde böyle cin min büyü bir şeyler var vallahi. Şöyle bir su falına bakalım ha.
Allah Allah, sen mi diyorsun Asiye?
Kız sen beni tanımıyor musun? Hislerim ne kadar güçlüdür bilmiyor musun? Bana gösterir misiniz?
Şu karşıdaki ev.
Şu tam sizin karşınız mı?
Tam karşıdaki. Hani Firuze'nin çalıştığı ev canım. Ah kardeş, keşke sabah erken gelseydin. O zaman sana küçük perinin okula giderken yaptığı sihirleri gösterirdim, aklın fırtardı. O evde daha çok peri var.
Ben tahmin etmiştim zaten. Da ondan sonra gideriz. Ne? Canım sabahleyin de söyledim ya sana. Bu evin elektriği kötü. Yanımda büyü bozma otları var. Onları yakarız. Şöyle bir evde dolaştırırız. Nazar, büyü, sihir neyin hiçbir şeycik kalmaz.
Ya Asiye ya.
Ya canım insancıklara iyilik yapıyoruz işte. Hem bak bu beyefendi de söyledi. O evde sihir var dedi. Ya mutfak bu tarafta mı?
Avni Bey. Asiye sen bu Avni Bey'e ne bakıyorsun? Ona kalırsa Betüş Hanım da, kızı da, anası da herkes peri.
Yalan mı?
Doğruymuş bak.
Doğru tabii.
Kızım sana da iyilik yapıyorum. Ay evde ne kadar sihir büyü varsa hepsi gidecek. Güven bana. Ay insancıklar arkandan dua edecekler. Ay perilerle yaşanır mı kız? Çarpıverirler adamı vallahi.
Onların gelmesine her gün camdan bakıyorum ya, kaçta geldiklerini biliyorum. <laughs>
Bir de utanmadan söylüyorsunuz.
Niye utanayım biliyorum.
İşte oldu.
Ay Asiye iş açacaksın başımıza. Her taraf sigara içilmiş gibi oldu. Çıkmayacak bunun kokusu evden.
Çıkar çıkar. Ay kalırsa da bir tane içtim dersin.
Aa, aklıma bir şey takıldı yalnız. Şimdi bütün bunları yaptıktan sonra bu evde hiç sihir kalmayacak mı?
Görürsünüz bundan sonra. Bu otlar çok kuvvetlidir. Bu evde büyü tutarsa bana da Asiye demesinler.
Aa, niye aklıma gelmedi ki daha önce? Ama sihir tutmazsa ben niye seyredeceğim o zaman?
İllallah Avni Bey. Buna tam koyun can derdinde, kasap et derdinde derler. Hadi Asiyeciğim bitti mi?
Asiye Hanım, rica etsem ben vazgeçtim diyorum.
Hadi Asiyeciğim artık yeter, gelecekler şimdi.
Ben diyorum ki vazgeçtim.
Asiye yeter.
Ben perilerimi istiyorum. Hayır, ben ay düşecek yangın.
Söylüyorum yeter.
Ay yangın çıktı. Yangın var. Değmesin yangın var. Değmesin yangın var. Değmesin yangın var. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum bundan. Ben perilerimi istiyorum.
Lazım. Sana ve anneme anlatacağım çok önemli bir şey var.
Allah Allah. Bayağı merak ettim şimdi. Neymiş?
Ben içmiyorum. Arkadaşımın diyor ama kimin olduğunu söylemiyor. Ay bir de aynadan baksak.
Anne, ayna çalışmıyor.
Aa, nasıl olur?
Aa, bu çok tuhaf. Dur bir de sihirli küreyi deneyelim. Gel bakalım. Şimdi küre bize her şeyi gösterir. Aa, çok garip. Çilek hadi odandan kendi küreni getir. Bir de onunla deneyelim.
Peki gidip getireyim. Anne gidemiyorum.
Evet görüyorum. Dur bir de ben deneyeceğim. Ben de gidemiyorum.
Anne çok tuhaf ama sihir yapamıyoruz.
Evet. En iyisi ben bu konuyu bir annemle konuşayım. O bize neler olduğunu anlatır. Anne! Anne! Of, yok işte yok, sesimizi duyuramıyoruz. Sihirle hiçbir şey yapamıyoruz. En iyisi telefon edelim.
Bence de.
Hadi.
Alo. Ha, söyle kızım. Yo, bizim şatoda sihir yapılabiliyor. Ha, garip. Hem bu saatte niye sihir yapmak istiyorsun ki?
Anne, biz yukarıda yatak odasındayız. Seni bekliyoruz. İşin aslını öğrenir öğrenmez buraya gelecek.
Bekleyelim bari.
Dudu, ne yapıyorsun sihirli aynanın karşısında, bana da söyle ne
So find a way to. So find a way to. So find a way to.